嗯。Mm hmm. Ben de, de, de. de. başkanım. Sayın Başkanım, benim başkanımın başkanı, önünde bir açıklama. Verdeyim, ver. Tekrar, Akşam üstü iş yerimde çalışırken sağ olsun arkadaşlar geldi saldırdı. Sıkıntı yok. Aytekin Kaya'yı yıldıramayacaklar. Yıldıramayacaklar. Bana sağlık verdiği sürece bu görevi layık ile yapacağım. Bunların yaptığı bütün yolsuzluklara toplum noktasına kadar hepsine gideceğim. 7 evet. trilyonlar bir yolsuzluk var. Uzun zamandır bana tehdit ediyorlar. Uzun zamandır bir şeyler yapıyorlardı. Duymuyordum, ilgilenmiyordum evet, ama yakında mülkiyet müfettişleri geliyor. Bu dosyayı inceleyecekler. Dertleri, sıkıntıları bu. Ondan bunlara benim üstümü sarıyorlar. Hiç korkmayın. Ben İncil Oğlu görevim başındayım. Rabbim bana sağlık verdiği sürece sizlerle İncil hizmet edeceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'a Allah emanet Allah olun. Çocuklara çok şey yaptılar Bunlara iki belediye personeli bir de benim çobana dövdüler. Ama onlar da yazık Bir kabul kemiği çatlamışlar. Cezaları çekerler başkanım ya. Üç dört araba vardı ama iki kişi arabadan indi saldırdı. İki kişi geldiler. Volkan Baştaş'tan yani kardeşimiz de. Sözde herhangi bir şey yaşandı mı önce? Güçlü direkt geldi saldırdı. Arabadan iner inmez hemen e işte benim çalışan işçimle ki arkadaş sandırlar. Ondan sonra benim boynum atladı. Boynumu sarıldı. Başkanım, Başkanım biraz önce içeride siz beklerken partililer arasında kavga olduğu söylendi. Hatta e, zabıta personeli ve bazı partiler basın mensuplarını engellemeye çalıştı. Onunla ilgili bir şeyler yok. söyleyecek misiniz? Herhangi bir şey söyleyecek misiniz? burada, şey. Başkan, burada değildi. Şey arkadaşlar. Şey öyle bir şey yok ya. Başkan daha yeni geldi zaten. Nereden biz? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Başkanım Başkanım kalem şey yok. Elimiz yetkiliyordu. Harcam para harcam başlamış. Bunun hesabını verecekler. Hepsinin hesabını verecek tek tek. Daha yeni yeni bulduk 50 bin lira. Bir hesap daha var. Onu da yayınlayacağım kısa zamanda. Hepsini alın Başkanım son olarak olay çok fazla şey geliyor da olay siyasi mi kişisel mi? Vallahi siyasi mi? Ya. <laughs> Hadi, Hadi görüşürüz.